Değerli dostlar, herkese saygı ve sevgiler. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Sağlık Bakanlığı bünyesinde Sağlık Bilgi Sistemleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılacak sözleşmeli bilişim personel alım ilanı hakkında konuşmuş olacağız. Bunların dışında da ilanlar bekliyoruz. İlanlar, duyurular geldikçe sizlere en iyi şekilde bilgileri aktarmaya gayret göstermiş olacağız. Muhakkak sizler de tüm atama ve süreçten haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz. Tabi burada en çok dikkatimizi çeken maaştı. Maaş da birazdan aktarmış olacağım. Başvurular sekiz Kasım iki bin yirmi bir tarihinde başladı. yirmi altı Kasım iki bin yirmi bir tarihinde bitmiş olacaktır. Bilginiz olsun. Buraya herkes başvuru yapamıyor. Fakültelerin dört yıllık bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, elektrik mühendisliği, elektronik mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği ve endüstri mühendisliği bölümlerinden ya da bunlara denkliği kabul edilen yurt dışındaki bölümlerden mezunsanız buraya başvuruda bulunabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bunların dışında tabii ki de çok donanımlı olmanız lazım, bilgi sahibi olmanız gerekiyor veya tecrübe sahibi olmanız lazım. Gerçekten bu işin piri olmalısınız ki bu işe atanabilirsiniz arkadaşlarım. Peki hangi dallarda alım olacak, bunun bilgisini de verecek olursak da şöyle hızlıca geçeyim arkadaşlar. Kafanıza yattığı takdirde zaten ben açıklama kısmına linki de bırakmış olacağım. Oradan da ulaşım sağlayabilirsiniz. Kıdemli yazılım uzmanı, net yazılım uzmanı, yazılım test uzmanı, veri tabanı ve orta katman yönetim uzmanı, farklı dallarda veri tabanı uzmanı alımı olmuş olacaktır. Kıdemli ağ güvenliği uzmanı, ağ güvenliği uzmanı, Windows sunucu uzmanı dallarında alımı olacaktır. Gerçekten mükemmel maaşlar bunlar. Ee, mesela kıdemli yazılım uzmanı yirmi altı bin lira alacak. Net yazılım uzmanı on yedi bin beş yüz lira veya veri tabanı ve orta katman yönetim uzmanı dört katına kadar yani otuz beş bin lira almış olacaktır. Gayet mükemmel maaşlar bunlar. E tabi işin de zorluğu da var ki bu kadar maaş alıyorlar arkadaşlar. İnşallah Sağlık Bakanlığı'nın büyük atamasının başvurusu da en kısa sürede başlamış olur. Başladığı takdirde sizlere başvuru nasıl yapılır, en doğru tercih nasıl yapılır gibi önemli bilgileri de vermiş olacağım. Muhakkak tüm atama ve süreçten haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.